Mert, İstanbul'dan Balıkesir'e gece arabayla tek başına gidiyordu. Hava serindi, yollar bomboştu. Navigasyon açıktı, radyoda hafif bir müzik çalıyordu. Saat 2:43'tü. Önünde yol çalışması tabelası belirdi. Navigasyon, alternatif rota bulundu dediğinde Mert tereddüt etmeden yeni yola saptı. İnce, karanlık bir orman yoluydu bu. Yol ilerledikçe daraldı, ağaçlar sıklaştı. Radyo çekmemeye başladı. Telefonda sinyal kaybetti. Ama Mert'i asıl huzursuz eden bu yoldan daha önce geçtiğini hissediyor olmasıydı. Yaklaşık 10 dakika sonra sağda bir benzinlik gördü. Kapalıydı. Ama bir tuhaflık vardı. Tanıdık geliyordu. Birkaç dakika sonra yol yeniden kıvrıldı ve aynı benzinlik tekrar karşısına çıktı. Aynı viraj, aynı tabela, aynı ağaçlar. Mert'in içini bir panik sardı. Frene bastı. Geri vitese aldı ve geldiği yoldan geri dönmeye çalıştı. Ama her geri hareketinde sanki ileriye gidiyormuş gibiydi. Sanki zaman kilitlenmişti. Saat hala 2:43'tü. Pes etmeye yaklaştığı bir anda yol kenarında el kaldıran bir kadın gördü. Beyaz montluydu. Uzun, simsiyah saçları vardı. Durdu, kapıyı açtı. Kadın hiçbir şey demeden içeri oturdu ve başını çevirmeden konuştu. Aynı hatayı ben de yaptım. Şimdi yol bizi bırakana kadar buradayız. Mert boğazını temizledi. Ne diyeceğini bilemiyordu. Peki neyi bekliyoruz? Diye sordu. Kadın hafifçe gülümsedi. Yolu unutmayı, dedi sadece. Bir süre sonra puslu bir sisin içinden küçük bir kasaba belirdi. Evler eskiydi ama ışıklar yanıyordu. Sokaklarda insanlar vardı ama hiçbiri onlara bakmıyordu. Sanki görünmüyorlardı. Kadın bir dükkanın önünde durdu. Burada ineceğim, dedi. Sen ne kadar hatırlarsan o kadar kalırsın bu yolda. Mert sorular sormak istedi. Ama kadın çoktan içeri girmişti.
Dükkanın üzerinde bir tabela vardı. Anılar ve Yollar. Arabaya geri döndü. Dikiz aynasına baktığında koltuk boştu. Kadının oturduğu yerde bir not vardı. İlk döngü kırıldı. Şimdi sıra sende. Mert motoru çalıştırdı. Aynı yolda ilerlemeye devam etti. Aynı viraj, aynı tabela, aynı benzinlik. Ama bu sefer küçük bir şey farklıydı. Saat 2:44 olmuştu. Bir dakika ileri geçmişti. Yola gözlerini dikti. Sol tarafta bir ışık fark etti. Bacasından duman çıkan eski bir köy evi. Aracı kenara çekip yavaşça kapıya yöneldi. Kapıyı çaldı. Açan olmadı. Ama içeriden tanıdık bir ses geldi. Kadının sesi, "Sonsuz yol yoktur. Sadece dönmeyi unutanlar vardır." Mert gözlerini açtığında bir benzinliğin tuvaletindeydi. Elinde telefonu vardı. Saat 7:14'tü. Navigasyonu açtı. Balıkesir'e 1 saat 22 dakika diyordu. Arabaya bindi. Her şey normal görünüyordu. Ama dikiz aynasında bir şey dikkatini çekti. Arka koltukta bir not daha vardı. Aynı el yazısıyla, "Unuttuğun sürece özgürsün, hatırlarsan yol seni geri çağırır."